Merhaba arkadaşlar. Edebiyat tarihinde bildirişim kuramı ve belagatta kalmıştık. Bu bildirişim kuramının başına bir bakalım. Neyi işleyecektik? Batı dünyasında son dönemde ortaya çıkan dedik ki bildirişim kuramı ve sözceleme kuramı üzerinde duracak ve belagat geleneğimizdeki karşılıklarını göreceğiz. Şimdi bildirişim kuramı ile sözceleme kuramı Batı'ya aittir. Biz bunların Doğu edebiyatındaki türlerini göreceğiz. Karşılığını göreceğiz. Dil aracılığıyla yazılı yahut sözlü bir bildirişimin gerçekleşebilmesinde Jakobson'a göre altı temel element rol alır. Bunlar verici, alıcı, nesne, mesaj, kanal ve koddur. Verici konuşan yahut yazan kişidir. Mesajı yani haberi veren kişidir. Alıcı mesajı alan, dinleyen yahut okuyandır. Verici anlaşılmış olmak istiyorsa alıcının yaşına, bilgi düzeyine, dil düzeyine ve benzeri bütün gelişim özelliklerine uygun bir anlatım bulmak zorundadır. Bir gazeteci, ilmi bir eser yazarı seslendiği kitlenin özelliklerini göz önünde bulundurmak zorundadır. Buna karşılık ilmi yahut edebi bir eseri anlayabilmek için alıcının da oldukça büyük bir gayret göstermesi gerekmektedir. Nesne sözü edilen varlıktır. Mesaj verici tarafından ifade edilen önermedir. Metindir. Vericinin alıcıya gönderdiği haberdir. Bilgidir. Mesajda bir yahut birçok kod kullanılabilir. Kod ne? Şuradan bakalım. Verici ile alıcının her ikisi tarafından bilinen ortak dildir. Diller birer kodlama, şifreleme sistemidir. Bu şifreleri bilenler aralarında anlaşabilirler. Dilde norm, mesajların teşkil ettiği yığından doğar. Yani dil normları mesajlardaki sık kullanımların eseridir. Mesaj her şeyden önce türünün kurallarına uyar. Makale ise makalenin, romansa romanın normlarını, ilkelerini, özelliklerini taşır, taşımak zorundadır. Üslubun aranacağı yerlerden birisi mesajın niteliğidir. Her mesajın alıcı ve verici tarafından bilinen bir bağlama, yani kendisini çevreleyen bir metne ve ifade edildiği şartlara bağlı olduğu farz edilir. Mesajın yazılı yahut sözlü oluşuna göre mesaj ile mesajı çevreleyen hal ve şartların ilişkisi değişir. Kanal, metni yahut mesajı taşıyan maddi araçtır. Konuşmada ses, yazıda kağıt, yaprak, Göktürk yazıtlarında taşlar, bilgisayarda ve televizyonda ekran bize mesajı ileten maddi fiziksel kanallardır. Kod neydi? İkisinin bildiği ortak dildir. Jargon da diyebiliriz bir nevi. Verici ve alıcının bir dili bilme düzeyleri arasında daima fark vardır. Bildirişimi mümkün kılan şey her ikisinin dilsel birikimlerinin kesişme alanıdır. Eğer bunlar fazlaysa, ortak nokta fazlaysa, fazlaysa birbirlerini anlama alanı daha, birbirlerini anlamaları daha fazla olur. Bu alan ne kadar geniş olursa bildirişim o kadar başarılı olur.
Bildirişimi az çok zihninizde oturttunuz. Dil bir koddur. Ancak zamanla dil içinde alt kodlar ortaya çıkar. Mesajlar kültürel, estetik kodlar da taşıyabilir. Klasik, romantik, naturalist edebiyatlar, divan edebiyatı, halk edebiyatı, servet-i fünun edebiyatı dil içinde birer alt kodlama sistemi yaratır. Bildirişimin bu temel altı elementi, altı görevi fonksiyonu yerine getirir. Bunlar haber fonksiyonu, ifade fonksiyonu, etkileme, algılama, üst dil ve estetik fonksiyondur. Elementlerden her biri esas olarak bir fonksiyonu gerçekleştirir. Ancak fonksiyon dağılımı mutlak bir karakterde değildir. Birbirlerinin görevlerini yüklenebilir. Mesela verici, alıcı var. Ne oldu? Mesela kod nedir diyelim? Servet-i Fünun edebiyatıdır. Aradaki bu bildirişim ortak nokta ne kadar fazlaysa verici ile alıcının birbirini anlama düzeyi o kadar fazladır. Nesneyi gösterme fonksiyonu yahut haber fonksiyonu. Birincisi neydi? Bakın haber fonksiyonu. Bu fonksiyon nesne üzerinde yoğunlaşır. Okuyucuya dış dünya yahut bir kavramla ilgili bir haber verilir. Nesnel bildirişimi mümkün, mümkün kılan bu fonksiyondur. İlmi eserlerde bildirişimin bu fonksiyonundan yararlanılır. Örnek, su yüz derecede kaynar. Nesneyi ifade eden metinlerin belirgin bazı üslup özellikleri vardır. Yazıda genellikle üçüncü şahıs kullanılır. Bilgi veren metinlerde genelde üçüncü şahıstır. Belirli işaret sıfatlarından yararlanılır. İkincisi ne? İfade fonksiyonu. Verici merkezlidir. Vericinin kendini ifade etmesi önemlidir. Yazar üzerinde yoğunlaşan bir fonksiyondur. Yazarın kendisine ait duygularını, heyecanlarını, hükümlerini ifade etmesinden doğar. İfade fonksiyonuyla metin öznel bir karakter kazanır. Bundan dolayı öznellik fonksiyonu olarak da değerlendirilebilir. Örnek, oh ne manzara. Bak ifade, öznellik vardır. İfade fonksiyonunun ağır bastığı metinlerin belirleyici yönü birinci şahıs zamirlerinin ben, biz çokluğudur. Ayrıca metin öznel unsurlar taşır. Hemen hemen bütün sıfatlar, nitelendirici zarflar, filler öznelliği ifade eder. Etkileme fonksiyonu. Üçüncüsü şura. Etkileme fonksiyonu alıcı yahut okuyucu merkezli bir fonksiyondur. Verici alıcıyı çok zaman etkilemeye çalışır. İfadesinde karşı tarafı etkileyecek, yönlendirecek unsurlar bulunur. Etkileme fonksiyonu üslupta kendisini ikinci şahsa hitap, soru, emir cümleleriyle gösterir. Algılama fonksiyonu neredeydi? Bakın üçüncüsü bu, dördüncüsü algılama fonksiyonu. Kanal merkezli bir fonksiyondur. Kanala bir daha bakalım. Bakın kanal neydi? Metni yahut mesajı taşıyan maddi araçtır. Kağıt olabilir, ses olabilir, televizyon olabilir, bilgisayar olabilir.
Kanal merkezli bir fonksiyondur. Mesajın algılanmasını ve alıcı ve verici arasındaki temasın kurulmasını kolaylaştırmak için kullanan, e, kullanılan bütün unsurları içine alır. Bir metinde sayfa düzeni, noktalama, yazı karakterlerinin şekli ve rengi, düzenlenmesi, şemalar, sınıflandırma çizelgeleri gibi anlamayı kolaylaştıran unsurlar bu görevi yerine getirirler. Ee, geldik nereye? Algılama fonksiyonu. beş. Üst dil fonksiyonu. Burada kaç tane vardı? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Beşinciye geldik. Üst dil fonksiyonu. Kod merkezli bir fonksiyondur. Kod neydi? Alıcı ve vericinin bildiği bir dildi. Üst dil fonksiyonu bir dil işaretinin yine o dil aracılığıyla açıklanmasıdır. Mesela Servet-i Fünun'u anlatıyorken yine Servet-i Fünun'a ait bir dille anlatmaktır. Bir dil bir kelimenin başka bir kelimeyle açıklanmasına imkan verir. Vericinin kullandığı bir kelime alıcı tarafından anlaşılmıyorsa bu şifrenin çözülmesi için verici iki tarafın dil bilgisinin kesişim kümesinde bulunan terimlerden yararlanılır, yararlanır. Mesela verici. Şöyle düşünün. Mesela Ahmet Hamdi Tanpınar Z kuşağı bir gence Servet-i Fünun edebiyatını anlatıyor. Anlatabilir mi? Çok zor, imkansız. Ya bu bunun seviyesinde olacak ya da bu. Dilin bu şekilde yine dil vasıtasıyla açıklanması dilin üst dil fonksiyonudur. Bu açıdan bakıldığında sözlüklerde bulunan kelime karşılıklarının tamamı üst dildir. Metinlerde yani tarzında başlayan açıklamalar bir üst dil yaratır. Yani diye başlayan cümleler genelde nedir? Açıklama yapar değil mi? Eş anlamlı kelimeler de çok zaman bu fonksiyonu yüklenir. Geldik altıncısına, estetik, bedi fonksiyon. Bu fonksiyon mesaj merkezlidir. Aynı mesaj dilin çeşitli imkanları kullanılarak verilebilir. Farklı şekillerde mesaj anlatılabilir. Bunlar arasından birisi çok zaman estetik amaçlarla seçilir. Böylece hem mesaj verilmiş olur hem de o mesajı verenin estetik tercihleri ifade edilmiş olur. Bu fonksiyona üslup fonksiyonu adı da verilir. Bu fonksiyonla edebi eserlerde dil nesneye geçişliliğini kaybeder. Dikkati kendi üzerine çekerek bizzat kendisi bir estetik nesne haline gelir. Geçişsizleşir dil. İfadenin çok anlamlılığı, ritmi, ahengi ve benzerleri dikkatimizi nesneden yani konudan uzaklaştırarak bizzat ifadeye yani dile, üsluba yöneltir. Bu fonksiyonlara bağlı olarak yeni bir metin tipolojisi ortaya çıkmıştır. Yazarın nesnel gerçeklikleri ifade ettiği metinler, haber fonksiyonlu metinler, ilmi yazılar, raporlar, objektif anlatımlı bu tiptendir. Anlatımlar bu tiptendir. İfade fonksiyonlu metinlerde yazar duygularını ve şahsi fikirlerini ortaya koyma amacı taşır.
Burada bir öznellik söz konusudur o zaman. Yazarın nesnel gerçeklikleri ifade ettiği metinler, haber fonksiyonu, haber fonksiyonlu metinler. Burada bırakıyoruz arkadaşlar. Mektuplar kısmında bildirişim kuramının ikinci videosuna e, şuradan devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.